Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bu,
Bugün okuldan kaçtık.
Part bir.
e,
Part iki isteyenler yoruma.
Like atsın.
ve abone olsun.
Ding dong.
Bu, bugün okuldan kaçıyoruz.
Evet, magazinleri çekeriz belki izin verirlerse.
İzin verirlerse.
Tabii.
Şimdi bizim bir marketi göstereceğiz.
Bizim bollarda çok köpek var, her an gelebilirler.
Evet. Öğretmen çıkırsa maalesef kaçmamız lazım.
Part ikide ne yapmamızı istiyorsanız e, yorumlara yazın.
Yoruma gelin.
En çok bir en çok bir tane yorum hangi en çok hangi bir tane yorum beğeni alırsa onu yapacağız. Değil mi Ayaz? Değil mi Enes? İşte Enes bu. Ayaz da bu. Bir tane var, bir tane başka arkadaşımız vardı, onun, o çekilmek istemiyordu.
Yanımızdaki
Ondan onu getirmedik.
Evet.
arkadaşlar bu Enes iyi bisikletçi, ben de iyi skuterci. Bu
Bu demek ki mevzu istiyorsanız like atın.
bu Çınar eee, arabalardan anlıyor diyelim.
Bakın köpek köpek geliyor arkadaşlar.
Buradan inmemi isteyenler
Köpek kankamız geliyor.
iniyor.
Buradan kim bisikletten inmemizi isterse like atsın. Köpek geliyor.
Arkadaşlar
Köpek geliyor. Köpek geliyor. Aa, bu köpek geliyor. Ayaz yer kap. Oh. Hadi Enes Ayaz başka bir yere gidelim ha. Bebek biz.
Ay küftede yemek yiyelim arkadaşlar özel.
Markete girelim inşallah.
Köftede bir şey yiyelim.
Gerçekten mi? Arkadaşlar o gösterdiğim yere yemek yemeye gidiyoruz şu an. Hadi be Enes. Enes artık bebek oldu arkadaşlar. Çok sevdi orasını. Her gün buradayız. İşte bizim yaşadığımız yer bile.
Tahmin edin. Neredeyiz?
Kim tahmin ederse ona abone olacağım.
Üç telefondan.
Evet. Arkadaşlar her an yağmur yağabilir.
Ee, ipucu verebilirim. Ee, ipucu bir dakika bir düşünelim. Avrupa'nın içinde bir şehir.
Evet.
B'dan başlıyor diyelim.
Arkadaşlar park, part ikide ne yapmamızı istiyorsanız yorumlara yazın. En çok bir şey en çok yazılarsa onu yapacağız. Arkadaşlar yemek aldan videoyu başlatacağım. Evet arkadaşlar, ben köfte aldım. Enes kartof aldı. Ayaz da kartof aldı.
Tabii arkadaşlar.
Yemek yani videoyu yeniden başlatacağım. Değil mi Enes Ayaz?
Evet. Az
Arkadaşlar yemek yemekten çıktık şu an.
markette çekim izin vermediler maalesef.
Evet. Şimdi başka bir magazine gideceğiz. Bakalım orada resmi verecekler mi?
Evet. Videoyu durduracağız.
Evet, magazine yaklaştı şu an. Arkadaşlar biz öteki magazine gittiğinde oradan kaydı yeniden başlatacağız. Belki okulumuzu da gösteririz. Ama inşallah öğretmenler görmez, bir de annelermiş.
Evet. Okuldan kaçtık.
Evet. Evet arkadaşlar şu an magazine başka bir magazine girdik, izin verdiler.
Ve bizim ünlü çikolatamız.
Bakın.
Şokolate. Ünlü Kinder'miş. Kinder Max.
Bir sürü var. Öyle Enes. Baba produr. Bisiklette çok produr.
En pahalı kahvemiz.
Evet.
Bu da Ayaz. Boyumuz eğriyor. Onlara
Arkadaşlar maalesef özümüzü göstermiyoruz. Çünkü bana götürüp küçüküz. Ondan. Arkadaşlar bizde burada en değişik şeyler var. Bir de burada. Bir de burada bakın. Böyle şeyler var. Bir de bile bile.
En iyi çipsler.
Arkadaşlar artık okulda görüşeceğiz.
Evet.
Görsene.
Arkadaşlar bu parkta bir saat kalmamızı istiyorsanız part ikide yorumlara yazın. Evet işte arkadaşlar bu bizim okulumuz.
Bu bizim okulumuz. Bakın şehri tahmin edin.
Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Ee, video bu kadardı.
Evet, öğretmenler geliyor. Hemen kapatalım. Kaçtığımızı anlarlar.
Evet. Ee,
Arkadaşlar görüşürüz. Abone olmayı, like atmayı unutmayın ve yorumlara yazın, parkta bir gün geçirmemizi isteyenler bir saat.
evet part ikide.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Görüşürüz.